Ulan zengin. Sana göstereceğim. Hangi cehenneme gittiysen seni bulacağım oğlum. Of. Evimi de zaten gene birisi patlattı. Lanet olsun, Allah kahretsin ya. Üf, kim patlatıyor bu benim evlerimi? Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Of. Neyse, neyse. Şimdi sinirimi bir yana bırakıp sakin olmam lazım. Yarın yola çıkmam lazım. Güzel bir eve geçip fakire o eve getirmem lazım. En son hastanedeydi. Neyse, en azından bir tane silahım ve bir tane telefonum var Allah'tan. Neyse. <clears throat> Osman amca, Osman amca girebilir miyim?
Buyur oğlum gel.
Tamam Osman amca, şöyle geçeyim. Osman amca selamun aleyküm.
Aleykümselam evladım, ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Yok Osman amca, bir sıkıntı yok da şey, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben yarın e, yola çıkacağım da o yüzden yani ben bu akşam da burada kalayım. Yarın e, başka bir eve gidip oradan ya orada kalıp kardeşimi oraya getirmem lazım. Yani yarın burada olmayacağım.
Yapma ya. İyi peki oğlum, o zaman kendine dikkat et, tamam mı? Hadi bu akşam da burada kal da. Daha sonra yarın yola çık Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim Osman amca, sağ ol. Vallahi sen olmasaydın ben şu anda yani bildiğin sokaklarda hayat geçiriyor olurdum ya. Gerçekten adamsın, kralsın. Yani senin hakkını hiç ödeyemem amcam. Vallahi billahi Allah razı olsun ya.
<laughs> Ne demek evladım, istediğin zaman gel kal. Ben senin hep bir baban sayılacağım.
Çok teşekkür ederim Osman amca. Hadi iyi akşamlar, kendine iyi bak.
Hadi sana da iyi akşamlar oğlum. Kendine dikkat et.
Hadi sağ ol Osman amca, kendine iyi bak. Hadi iyi uykular sana. Şöyle gidelim bakalım. Ah. Neyse ben de şöyle yatayım bari. Aa, hmm, aa, sabah olmuş. Neyse ben de bir gideyim. Aa. Günaydın Osman amca.
Günaydın oğlum. E şimdi gidiyorsun yani.
Evet Osman amca, gitmek zorundayım ya. Hani kalmak isterdim, sana yardım etmek isterdim ama yani benim de bir işim ve hayatım var amca. Kusura bakma, özür dilerim.
Ne demek oğlum, hiç sıkıntı yok. İstediğin zaman gel kal. Hadi yolun açık olsun.
Sağ ol Osman amca, çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal, görüşürüz.
Evet, şöyle gidelim. Of, bu köyü çok özleyeceğim. Ama fakiri en azından bir yere getirmek için başka bir yere gitmem lazım. Ah, ah lan zengin. Sana göstereceğim. Hangi cehennemin oradasın bilmiyorum ama seni bulup seni çok fena yapacağım oğlum. Ah, arabamı da satmak zorunda kaldım. Ev tuttum. Onda da zararlı çıktım. Ben nasıl bir halt ettim bilmiyorum ya. Ben nereden bulacağım şimdi ev ya? Of ya. Neyse. <laughs> İşte bulduk enayiyi. Koruma. Hemen diğer korumalara git haber ver. İşler büyüyecek. Duydun mu?
Tamam abi, emrindeyiz.
<laughs>